Merhaba arkadaşlar, Oyun Kurnazı kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir duyurumuz var. Onu söyleyeyim demiştim. Ee, ilk olarak şöyle konuşmak istiyorum. Artık e, kanalımızı profesyonelleştirme yolunda her şeyimizi tamamladım. Yani tamamladım derken programlar falan elimde artık hazır. Ee, kaliteli videolar ayarlayabileceğiz artık bu saatten sonra. Onun dışında yakında, yani çok yakında, nasıl desem şimdi, önümüzdeki hafta Salı, çarşamba ya da perşembe günü. Üçünden biri. Ee, yeni bir duyuru daha gelecek. Bunda sürprizli bir duyuru. Spoiler vermeyeceğim. E, söylemeyeceğim. Ee, göreceksiniz yani çok iyi bir e, şey başlatıyorum. Onun dışında pazartesi, salı, e, çarşamba zaten e, Empire Total War videolarımız gelecek. Artık e, kanala sürekli video gelmeye başlayacak. Onun dışında e, abone sayımız hala bin. Biz bunu yükseltmek istiyoruz. Ee, yani nasıl desem, ya her şeyimiz hazır. Bundan sonra bu her konuda e, her şeyimi hazırladım. Bitmek üzere. Bir arkadaşımız var benim, e, bir arkadaşımın arkadaşı daha doğrusu. Yeni tanıştım. Onlar kanal için bayağı sponsor gibi bir şey oldu. Allah razı olsun ondan da. E, yani yeni oyunlar ayarladım. Gerçekten. Hatta şu anda yüklemesi falan yapılıyor. Yani onları falan Perşembe, Cuma gününe kadar yetiştirebilirsem şayet e, gerçekten çok güzel şeyler başlayacak. Onun hakkında da spoiler vermiyorum. Oyun çıktığında, e, oynamaya başladığımızda görürsünüz. Ya gerçekten herkes oynuyor zaten de yani ben uzun süredir oynamıyordum. Ben PlayStation'da aa çok güzel şey spoiler verecek. Vereyim hadi. Yani şey G T A beş videoları gelecek artık arkadaşlar. Online ayarlamaya çalışacağım. Bu online platformda arkadaşlar G T A değil sadece. Çok önemli şeyler var. Hadi spoiler da veriyorum birazcık daha. Vermeyeyim dedim. Yani sürprizli şeyde duyuruda online oyunlarla ilgili bir e, çok önemli şeyler vereceğiz. Bir dakika beklerseniz. Kusura bakmayın valla. Kulaklıktan dolayı. Onun dışında ne vardı? Kanalla ilgili başka ne vardı? Aklımda bir ton şey var. Böyle konuşmayı hani hazırlıyorum kendimi kafamda. Şöyle şunu diyeceğim, bunu diyeceğim diyor. Aha, açıyoruz videoyu, böyle kalıyorum yani. Aklıma geldikçe söylüyorum. Onun dışında e, inşallah yeni e, kapı, kapak fotoğrafımızı beğenmişsinizdir. Bu gören, görünen şey kapak fotoğrafımız. Çok güzel bence. Kendim hazırladım. Onun dışında Facebook sayfamızı da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani beğenin. Abone olmayı değil de işte beğenin. Yorumlarınızı yazın, işte şöyle olsun böyle olsun. Yani orada da e, bir sayfamız var. Bir haberiniz olsun yani. Ya öyle bir sayfam varmış, haberimiz yoktu lan, niye söylemeyin falan. E, ondan sonra kanalımız birazcık daha ilerlediğinde çekilişler düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çekiliş falan düşünüyorum. Ee, yakında da şu Bir neydi internet sitesinden şey ayarlamayı düşünüyorum. Tissot'dan. yüzde doksan Tissot'dan ayarlarım herhalde. E, işte bu tişört var ya, kanal tişörtleri. YouTuber'ların çoğu zaman oradan kullandığı tişörtler. Onlardan düşünüyorum arkadaşlar kendim. Ee, yani bir stil ayarlamayı düşünüyorum. Şu arkadaşlar, kanalı ilerletmek için hani tekçe ben ol ya ben öbür şeyde söyleyeyim de yani daha iyi bir duyurumuz olacak yani onu, onu da söyleyeyim bari, hani çok spoiler vermiş olacağım neredeyse, yani bu duyuruyu belirtmiş olacağım o duyuruyu. Onu da istemiyorum çünkü. Arada sırada böyle duyurular gelecek arkadaşlar. Belki de biz bu duyuruları şeye de çevirebiliriz. Soru cevabı da çevirebilirim. Bilmiyorum. Ee, inşallah beğeniyorsunuzdur. Kanalda duyurumu var e, şeyimizi. Onun dışında istediğiniz oyunları gerçekten söyleyin arkadaşlar. Ben onları yani çekmek istiyorum böyle oyunları. G T A beş artık gelecek. Artık G T A beşte oynayacağız. Artık G T A beşte e, bizim oyunlarımızdan olacak. Seviniyorum ya. Mutluyum. Onun dışında e, kanala da intro hazırlanıyor. Yapılacak şeyleri şöyle listeleyeyim. Şimdi de geldi aklıma. E, yeni intro. E, kanalın işte videolarda eğlenceli duruma getirme. Yani sıkıcılıktan eğlenceli duruma geçirme halimiz olacak ama bu hafta içerisinde olmaz o, çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben videoları çoktan stoklamıştım. Video şeyler gelmeden elime, programlar gelmeden önce. Pazartesi zaten atmıştım. Salı'nınkini de attım. Çarşamba'nınkini atılmadı daha. Ee, hepsi hazırlanacak. Olacak, bitecek yani. Başka ne vardı ya? Başka da bir şey yoktu herhalde. Ha, bundan sonra da e, şey yapacağım ya. Video editlerinde gerçekten professional çalışacağım. E, ekip kuruyorum zaten. E, nasıl desem. Bunda çok spoiler verdim ya. Resmen öbürküne biraz spoiler verdim. Ekip kuruyorum. Gerçekten ekip kuruyorum. E, mükemmel bir ekip olacağız. Emin olabilirsiniz. Yani önümüzdeki ay ve bu ayın işte hafta bir hafta sonra işte yani hafta pazartesi, önümüzdeki pazartesi ve ilerisi artık bizim için e, professional bir kanal, yani profesyonel bir kanal e, görünümüne geri gel- geleceğiz. E, geri geleceğiz, şimdi ulaşacağız. İnşallah e, beğenirsiniz. İnşallah e, hoşnut kalırsınız. Bir de şu şeyi beğenmiyorlar benim arkadaşlar. Yani ilk önce Allah'a emanet olun, hoşçakalın diyor. Ondan sonra beğenin ve abone olun. Ben onu düzelteyim. Artık e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyeceğim. Ve e, hani Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Yani onları da söyleyeceğim ama sonra en son onları söylediler. Hani biraz iki kez söylemiş oluyorum ya, sıkıntı oluyormuş. Her neyse. E, şimdi ne yapalım? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Diğer duyuruya kadar, yani kanalda duyurum var. E, diğer videosuna kadar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yine yanlış söyledim, bakın gördünüz değil mi? Yine iyi, iyi, kendinize iyi bakın falan dedim başta. Her neyse, çok uzattım videoyu. Gereksiz uzadı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.